Hoş geldiniz. Hem sizi hem de firmanızı kısaca bir tanıyalım.
Ekrem Keskin, Bereket Plastik Ticaret AŞ'de yönetim kurulu üyesiyim. Firmamız 1983'ten beri çiftçimize hizmet vermektedir plastik anlamında.
Bölgedeki çiftçinin sizin için önemi ne? Yani bu bölgenin sizin firmanız için önemi ne?
Aslında Kumluca, Hasyurt bölgesi tarımda Antalya'dan da önde gelen bir başkent olma şeyi taşır. Bu şekilde buradaki çiftçimizle birebir biz temas kurarak çiftçimizin ne istediğini, onun ne önceliklere önem verdiğini bilerek onlara uygun naylon üretmekteyiz. Burada daha çok sebze ağırlıklı üretim yapıldığı için işte ışık ihtiyacını karşılayan naylonlar bizim için daha önemli oluyor. Başka bölgelerde ısı daha önemli oluyor. Onlara uygun daha güzel çözümler üretiyoruz.
Süper. Peki fuardan verim alabildiniz mi bu anlamda?
Fuardan çok verim alıyoruz. Kesinlikle bizim ürünlerimizi kullanan çiftçilerimizle birebir konuşuyoruz. Onların eğer istekleri varsa onlara daha özel ürünler geliştiriyoruz. Kullanmayanlara da tavsiyede bulunuyoruz. 5 katlı Coex şimdi yeni teknolojiyle artık çiftçimize destek oluyoruz. Bu doluya karşı, rüzgara karşı daha dirençli bir naylon. Şu an Türkiye'de iki firma bunu yapıyor. Bunlardan biri de bizim firmamız.
Süper. Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.